Niloya derler adıma.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Oynayalım doya doya.
Canım sıkılıyor.
Ne yapayım?
Niloya. Geldim. Niloya. Geldim. Niloya. Merhaba arkadaşlar.
Elif'in basketbol dersi başlamak
Kaçırmayalım, hadi gidelim. Hop, hop, hop. Bakın şimdi nasıl basket yapacağım. Hop, basket. <laughs>
Şimdi sıra bende. Hop, hop.
Aferin size çocuklar. Çok iyi gidiyorsunuz.
Tabii efendim.
Bugünlük bu kadar çocuklar. Bir sonraki derste görüşürüz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sen sen.
Benim yaptıklarımı tekrar edin. 1, 2, 1, 3, 1, 2, 3, 4.
Ah! Affedersin Mete. Dengemi sağlayamadım da.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Şimdi de böyle dönüyoruz. 1, 2, 3, 4.
1, 2. Ah! Yine yapamadık.
Bu hareket zormuş.
Ne yapayım?
Şimdi sırada satranç dersimiz var. Hadi çabuk olalım. Öğretmenim neredeyse gelir.
Satranç mı?
Sonra da İngilizce. Eğer isterseniz siz de katılabilirsiniz hepsine.
Ama Elif, birazcık ara versek olmaz mı?
Olmaz. Boş kalınca benim canım çok sıkılıyor. Hadi şimdi satranç dersine geçelim.
Elif, bugünlük bu kadar bana yeter.
Bana da.
Aa, gelmeyecek misiniz derslere?
Yok, gelmeyeceğiz.
Ama ya canınız sıkılırsa?
Şimdi oynamak istemiyorum.
Hem satranç çok eğlenceli.
Şimdi oynamak istemiyorum.
Ama neden?
Bizim biraz boş durmaya, hatta canımızın sıkılmasına ihtiyacımız var Elif.
Peki, görüşürüz.
Eğer ara vermek istersen bekleriz Elif. Bahçede oyun oynayacağız. 15, 16, 19. Çok iyiydin Mete.
Evet. 20'ye kadar geldim.
Niloya, Mete, Mine.
Aa Elif, bitti mi derslerin?
Evet, bitti Niloya.
Öyle mi? Buna çok sevindim Elif.
Ben de. Çünkü sizi çok özledim.
Elif, biz de seni özledik.
Bundan sonra biraz boş kalacağım ve sizinle vakit geçireceğim.
Ne yapayım?
1, 2, 4.
1, 2, 4.